AK Parti'yi ve partinin İstanbul Belediye Başkan Adayı Murat Kurum'u destekleyici ifadeleri sonrasında disiplin kuruluna gönderildiğini sosyal medyadan öğrenen Yeniden Refah Partisi Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Abdurrahman Akyüz açıklamalarda bulundu. Akyüz, partisinin AK Parti ile tekrar ittifak kurması, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayının geri çekilerek Murat Kurum'un desteklenmesi gerektiğini ifade etti. Hatay'da CHP lehine İşçi Partisi adayının geri çekildiğini hatırlatan Akyüz, Ekrem İmamoğlu'nun 5 yıl içinde yeterli projelere imza atmadığını, bu sebeple Murat Kurum'un kazanması için ve Yeniden Refah Partisi'nin gelecek planları açısından ittifakın tekrar kurulması gerektiğini söyledi.
Özellikle İstanbul'daki adayımızın adaylıktan çektirilmesinin gerekliliğine inanıyorum. Hala da buna inanıyorum. Eğer böyle olmazsa bu yani ülke açısından da İstanbul açısından da İstanbul'a hizmet açısından da iyi olmaz. Yani İstanbul'a bir 5 sene kaybetti belediye hizmetleri açısından. Bu da önemli bir konu. Eğer biz halen iş işten geçmiş değil, ben aynı şeyi söylüyorum. Biz adayımızı geri çekebiliriz. İşte Hatay'da biliyorsunuz CHP lehine oradaki İşçi Partisi'nin adayı geri çekildi. Kendisi geri çekti. Halen ben bunu teklif ediyorum, söylüyorum. Biz İstanbul'daki adayımızı geri çekelim. Murat Kurum'un kazanmasını sağlayalım. Yani mevcut belediye başkanının 5 sene içerisinde yaptığı elle tutulur, gözle görülür bir şey yok. Tekrar onu bir 5 sene daha belediye başkanı yapıp da İstanbul'un başına bela etmeyelim. Ben bunu söylüyorum. Disiplin kuruluna sevk edilmek çok ciddi bir şey değil yani benim açımdan. Niye yanlış bir şekilde, haksız bir yere disiplin kuruluna sevk ettiler? Ekrem İmamoğlu'nun kazanmaması veya Murat Kurum'un kazanması yönünde, ittifakın devamı yönünde kendi görüşümüzü beyan etmişsek böyle bir şeyin bir disiplin konusu olduğunu ben düşünmüyorum. Bir yanlış yapılmış. Bu yanlıştan da dönüleceğini zannederim. Saadet Partisi ve diğer bir takım partiler, işte Gelecek Partisi, Deva Partisi falan, bunlar AK Parti düşmanlığı üzerine gittiler. Hiç bir olmayacakları CHP ile, yani bütün dünya görüşleri farklı olan CHP ile birlikte hareket ettiler, ittifak yaptılar ve yok oldu gittiler. Eğer Yeniden Refah Partisi de bu yolu izleyecekse zaten bu partiyi biz kurarken Saadet Partisi'nin yanlışlarından dolayı kurduk. Tayyip Erdoğan düşmanlığı, AK Parti düşmanlığı bize kazandıran bir şey değildir. Aksine bu yanlış bir şey. Erbakan hocam, rahmetli hocam eğer hayatta olsaydı mutlaka AK Parti ile bir diyalog içerisinde bir hizmet anlayışı, bu hizmetlerin nasıl daha iyi yapılabilirliği noktasında onlarla beraber İttifak yapıp ülkeyi en iyi şekilde idare etmenin bir yoluna bakardı. Şimdi biz bunu yapmıyoruz. Tutmuşuz. İlla da AK Parti düşmanlığı, illa da AK Parti'ye muhalefet, Tayyip Erdoğan'a muhalefet, Tayyip Erdoğan düşmanlığı. Böyle bir yol tutturmuşuz. Bu fevkalade yanlış bir şey. Tekrar bizim politikalarımızı gözden geçirip tekrar yeniden ittifakın devam ettirilmesi ve İstanbul'dan adayımızın mutlaka çekilmesi, bizim de Cumhur İttifakı adayı Murat Kurum'un kazanması için bir yol izlememiz lazım. Ben buna inanıyorum.